Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba Pınar Hanım, ismim Suna. Yıllar önce köyde yaşardık. Ailemle beraberdim o zaman. on yedi yaşında falan olmam lazım. Annem arkadaşlarımla çok fazla görüşmeme, vakit öldürmeme izin vermezdi. Artık evlenme yaşın geldi, çocuk gibi davranma derdi. Sürekli bu telkinlerle geçti zaman. Bizim de yan taraftaki evlerde benim yaşıtım kızlar vardı. Onlar akşamları çıkar top oynarlardı. Çok özenirdim. Onların ailesi bir şey demezdi. Ama benim annem kızardı bana. Hele de top oynamak istersem o kadar sinirlenirdi ki sanki daha başka kötü bir şey yapmışım gibi tepki verirdi. Alt tarafı top oynamak derdim. Niye bu kadar sinirlenir ki insan? Sonra ben de yavaş yavaş anneme hak vermeye başladım. Beni sağda solda görenler çocuk gibi kız diyebilirlerdi. Oysa ben evlilik çağına gelmiştim. İsteyenlerim oluyordu. Onların aileleri filan görürse mahcup oluruz diye düşünüyordum. Bir gün bu top oynayan arkadaşlarım yine çıktılar dışarı. Akşam vaktiydi, biz de balkondaydık. Çay içiyorduk. Bu da bizim her zamanki rutinimizdir. O kızlardan birisi geldi. Suna da bizimle oynayabilir mi? Hemen şuradayız zaten, bizi görebilirsiniz dedi. Annem öfkelendi. Bu saatte ne oyun oynaması, kocaman kız oldunuz siz dedi. Onlar da lütfen lütfen diye anneme ısrar ettiler. Annem de bizi tembihledi. O zaman topunuzu fazla uzağa kaçırmayın. Gözümüzün önünde oynayacaksınız. Bir yere kaybolmayın sakın dedi. Biz de tamam dedik. Sonra dedi ki şu arka tarafta ısırgan otları var. Topunuz oraya kaçarsa bile sakın ısırgan otlarının arasına girmeyin. Sonra vücudunuz mahvolur dedi annem. Biz de tamam dedik. Top oraya kaçsa da söz veriyoruz almayacağız. Annemgil balkondan bir süre bizi seyretti. Biz de doyasıya oynadık. Her zaman bu izni kapamazdım. O yüzden her anın tadını çıkarıyordum. Biraz zaman geçince topumuz bir anda uzağa gitti.
Baktık ısırgan otlarının oraya gitmiş. Annem de sıkı sıkı tembihlemişti oraya sakın gitmeyin diye. Şöyle bir bizim balkona baktım göz ucuyla. Annem de babam da yok. İçeri girmişler. Fırsat bu fırsat dedim. Hızlıca gidip topu alalım. Onlar fark etmeden de oyunumuza dönelim. Tamam dediler. Karanlıkta ısırgan otlarının oraya doğru gittik. Şimdi ısırgan otunun içinden geçmeyi hiçbirimiz istemiyoruz. Çünkü biliyoruz ki kollarımız, bacaklarımız yanacak. Neremiz o ota değerse orası yanacak. Ben kollarımı falan kapattım. Kazağımı iyice indirdim. Pantolonumu da çorabın içine soktum. Hazırdım artık. Zaten yüzüme de ot değmeyeceği için bir sıkıntım kalmamıştı. Ben giriyorum dedim. Beni burada bekleyin. Şöyle düşünün. Neredeyse bir dört yüz beş yüz metrekarelik bir alan ve full ısırgan otuyla dolu. O karanlıkta ısırgan otlarının içinde topu arayacaktım. Yavaş yavaş gezinmeye başladım. Ayaklarımla otları itip diplerine bakıyordum top orada mı diye. Neyse biraz gezindim baktım. Sonra otların arasından bana doğru bakan bir çift göz gördüm. Ama yok böyle bir göz. Önce kedi köpek bir şey zannettim. Ama yaklaştıkça gözlerinin çok daha büyük olduğunu anladım. Yani herhangi bir vücut görmedim, bir beden görmedim. Sadece havada iki tane göz gördüm. O otların arasından beni izliyordu. Korkudan yavaş yavaş geri geri gelmeye başladım. Çok hızlı hareket etmiyordum. Bana saldırmasından korkuyordum. Ki korktuğum başıma geldi. O her neyse bir anda üstüme atladı. Ne köpekti, ne kediydi, ne de başka bir hayvandı. Bundan o kadar eminim ki. Bir kere görememiştim ama hissetmiştim. Elleriyle boğazımı sıkmıştı. Ve uzun sivri dişleri vardı. Kıpkırmızı da gözleri. Diğer kızların bana yardım etmesini bekliyordum. Bir türlü yardıma gelen olmamıştı. Bağırmaya başladım. Sonunda annemle babam geldiler. Onlar gelip beni otların arasından çıkardılar. Bana saldıran şey gitmişti. Eve gittik. Annem bana çok kızdı. O kadar kızdı ki bir daha seni asla dışarı göndermeyeceğim dedi. Ertesi gün o arkadaşlarımı görünce onlara kızdım ben de. Beni bırakıp niye gittiniz dedim. Sen görmedin mi dediler. Neyi görmedim mi? Bana orada bir şey saldırdı. Başıma bir şey gelebilirdi. Annemle babam son anda yetiştiler dedim. Sana neyin saldırdığını bilmiyoruz ama biz de çok korkunç bir şey gördük dediler. Ne gördünüz dedim. İleride dev gibi bir şey görmüşler. Yani üç metre belki dört metre diye anlattılar. Böyle gülyabaniye benzer bir şeymiş. Sakallarının yere kadar değdiğini söylediler. Elleri kolları upuzunmuş. Yana doğru açmış kollarını. Sadece bir gözünün bir insan kafası boyunda olduğunu söylediler. Buna çok inanamamıştım. Beni bırakıp gittikleri için böyle bir bahane uyduruyorlar diye düşündüm.
Size inanmıyorum dedim. Sizin anlattıklarınız yalan ama benim yaşadıklarım gerçekti. Şu boynumdaki izlere bakın. Dünden beri mosmor. Ben ölecektim diyorum, ölecektim. Beni nasıl bırakıp gidersiniz orada? Annemle babamdan ne kadar azar yedim, haberiniz var mı sizin dedim. Yemin ettiler, anlattıklarının doğru olduğunu söylediler. Öyle bir şey olmasaydı beni asla bırakıp gitmezlermiş. Neyse ne dedim, artık hiçbir önemi yok. Bundan sonra oyun oynamak benim için hayal. Asla dışarı sizinle top oynamaya gelemeyeceğim. Bundan sonra annem beni hayatta dışarı bırakmaz dedim. Neyse dediğim gibi de oldu zaten. Bir ay gibi bir zaman geçti. Bu zamanda annem beni ahıra bile göndermedi. Ne gündüz ne de gece. Sadece balkona çıkabiliyordum. Onun dışında hiçbir şey yapmama izin vermedi. Zaten arkadaşlarım da çıkmaz olmuştu. Sonra yavaş yavaş annemin siniri geçti ve beni iş içinde olsa dışarı göndermeye başladı. Tabii arkadaşlarımla konuşmak için ya da oyun oynamak için hala iznim yoktu. Bir gün ahırdan dönerken o arkadaşımı gördüm. Dışarı çıkmıyorsunuz artık dedim. Gerek yok dedi. Neden? Hadi benim annem izin vermiyor, babam kızıyor. Siz neden çıkmıyorsunuz? Yerinizde olsam her akşam çıkardım dedim. Sen bize inanmadın ama o ısırgan otlarının orada neler olduğunu görseydin bir daha önünden bile geçmezdin. Ne oyunundan bahsediyorsun dedi. Gördükleri şeyi ailelerine anlatmışlar. Aileleri de ısırgan otunun hikayesini anlatmış. Vaktiyle bizim köye cinler musallat olmuş. Yaşayan pek çok kişi evini terk etmiş ve şehre yerleşmiş. Kalanlar bu durumdan kurtulmak için bir hoca getirmişler köye. Hoca cinlerle anlaşma yapmış. Onlara köyün bir kısmını vermiş. Yani insanlarla cinlerin yaşayacağı kısımları birbirinden ayırmış. Cinlerin yaşayacağı kısmı belirtmek için oraya ısırgan otu ekmişler. Yıllardır orada hep ısırgan otları olurmuş. Isırgan otu olan yere insan girmez çünkü. İnsanın öyle bir yerde işi olmaz. Ot insana zarar verir çünkü. Ama cinler bundan etkilenmez. İnsanlar bizim yaşam alanımıza girmesin diye orayı ısırgan otuyla belli etmişler. Bunu büyüklerimiz biliyormuş. Ama bize anlatmamışlardı. Sadece hep söylemişlerdi ısırgan otlarının oraya gitmeyin diye. Ama niçin gitmememiz gerektiğini bilmiyorduk. Çünkü biz de hiç merak edip sormamıştık. Otun zararı dokunmasın diye bunları söylediklerini sandık. Hiç kurcalamamıştık bu konuyu. Sonra ben de eve gidince anneme sordum. Isırgan otları hakkında ne biliyorsun dedim. Annem önce şaşırdı. Kimden duydun? Ne duydun dedi. Ben de bildiklerimi anlattım. Hem top oynadığımız gece yaşananları hem de arkadaşımın annesinin söylediklerini. Annem önce derin bir nefes aldı. Sonra anlatmaya başladı.
Bu kısmı annemin ağzından anlatmak istiyorum. Yıllar önceydi. Ben çok küçüktüm. Henüz altı yedi yaşlarındaydım. Fakat hatırlıyorum. Bir gün eve deden geldi. Ama delirmiş gibiydi. Bütün kardeşler babamın etrafına toplandık. Ben daha küçüktüm, anlamıyordum tabii. Babam birden olduğu yere yığılıverdi. Sonra sayıklamaya başladı. Evlatlarımı alacaklar, beni alacaklar, her yeri sardılar dedi. Bunu dediğini o kadar iyi hatırlıyorum ki. Her geçen gün daha da kötüye gitti babam. Aynada kendine bakamazdı. O baktığı günden sonra bütün aynaları saklamıştık. Bir gün bir aynaya bakıyordu, saçlarını düzeltiyordu. Her zamanki babamdı işte. Sonra bir anda ne olduysa kafasıyla aynayı kırmaya başladı. Alnı kan içinde kalmıştı. Yüzünde kesikler vardı. Ben de bunlara şahit olmuştum. Sonra duyduk ki köyümüzde tek deliren babam değilmiş. Başka evlerde de durum aynıymış. Kimi evin çocuğu, kimi evin kadını, kimi evin erkeği böyleymiş. Gün geçmiyordu ki bir vaka daha yaşanmasın. Sonra köye bir hoca getirdiler. Gelen hoca köyün bütün evlerinde cinlerin olduğunu söylemiş. Köyün her yerini istila etmişler. İçine girmedikleri bir ev kalmamış. O yüzden bütün hanelere muska yazıp vermiş hoca. Sonra da anlaşma yapmış. Isırgan otları ekilen yeri cinlere vermiş. Hiçbir insan giremesin, yaklaşamasın diye de oraları ısırgan otuyla doldurmuşlar. Ben de bu kadarını biliyorum dedi. Bana neden anlatmadın bunca zaman dedim. Gerek yoktu. Hoca da zaten çok fazla dillendirmeyin demişti. O yüzden anlatmadım dedi. Bunları duyunca bir anda içim ferahlamıştı. Çünkü annem benim dışarı çıkmama karşı değilmiş. O ısırgan otlarının oraya gidersem başıma bir şey gelir diye endişe ediyormuş. Çünkü bunun en canlı şahitlerinden biri. Zamanında dedemin başına gelenlerin benim başıma gelmesinden korkmuş. Endişe etmiş. Seni korumak için yaptım dedi. Yani arkadaşlarımın anlattıkları o üç dört metrelik varlık gerçekmiş. Gerçekten görmüşler bunu. O bir cinmiş. Bana saldıran da bir cinmiş. Yaşadıkları alandan gitmemizi istemişler. Zaten o günden sonra oraya asla yaklaşmadım. Uzaktan baktığımda bile içim ürperir. Ara sıra köye ailemi ziyarete gidiyorum. Şu yaşıma geldim, hala korkuyorum. Şimdi benim de çocuğum var. Onlar dışarı çıkmadan önce sıkı sıkı tembihliyorum. Isırgan otlarına sakın yaklaşmayın diyorum. Bu çok kullanılan bir yöntemmiş aslında. Eğer bir yerde cinler ve insanlar yaşam alanlarını ayırdılarsa, genellikle bunu ısırgan otlarıyla belli ederlermiş. Kim bilir, belki de yanından geçtiğimiz çoğu ısırgan otu bunun için dikilmiştir. Farkında olmadan onların önünden geçip gidiyoruzdur.
Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.